Osmanlılar'da cezaevi kültürü yoktur. Kıbrıs'ın Makota zindanı yanında yeni bir zindana ihtiyaç duyulmuştur. İstanbul'a da deniz yoluyla yakın olan bu yüksek görünümlü iç kale cezaevine döndürülmesi kararı verilir. Kastamonu e, Sancak Bey'ine verilen talimatla bin sekiz yüz seksen beş yılında burada ters şey, cezaevi çalışması başlar. Bu gördüğünüz binalar e, yapılır. Tabii bu yapılan binalar bin dokuz yüz seksende e, siyasi mahkumlar tarafından yakılmıştır. Ve ahşaptı bunların çatıları. Daha sonra beton dökülerek bu hale getirildi. O zaman ahşap e, döşemeler ve çatılar ah, ah, ahşaptır. bin sekiz yüz seksenden itibaren Osmanlı'da bin dokuz yüz dokuz Babıali isyanında bugün FETÖ benzeri bir yapılanmayla dört yüz elli kişi devlet kademelerinde yerleşmiş olan e, devlet karşıtları cemiyle buraya gelmiş ve zindana atılmış. Buralara da e, atılmışlardır. Tabii hepinizin bildiği gibi Osmanlı'nın son dönemlerinde, o Cumhuriyet'in ilk yıllarında muhalif edebiyatçıların, yazarların çile çektiği mekanlardır. Sabahattin Ali'den Burhan Felek'e, Zekeriya Serder'den birçok mahkuma kadar, hatta Nazım Hikmet'in de e, yattığı e, söylenen ve bizde onların uzun uzun listeleri var. E, e, bin dokuz yüz on dört mecmuasında yayınlanmış tarihte burada yatan çok büyük bir ekibin de listesinde var. Ve böylece burası bin dokuz yüz doksanlara kadar, hani o F tipi cezaevleri yapılıncaya kadar, hücre tipi cezaevi yapılıncaya kadar burası e, cezaevi olarak hizmet vermiştir. bin dokuz yüz doksan beşlerden sonra burada iki tane cezaevi var. Yukarıda Sübyan cezaevi var. Çocukların da cezaevi var burada. Burası yetişkinlerin cezaevi. Bu cezaevi e, Sinop'a çok şey katmıştır. Bir kere Sinop'un kültürünün liberalleşmesinde, insanların özgür düşünmesinde çok büyük katkısı var. Ayrıca bu cezaevi Sinop'un sanayisidir. Bu cezaevinin hemen arka bölümünde iş atölyeleri var. Ben Trabzon okuyup bin dokuz yüz altmış dörtte Amerikanlarla babam bizim evi çalışıyorlar. Oturmaya getirdi. Biz buraya geldiğimizde şehrin bir balık çıkardı. Şehrin bütün sanayisi buradaydı. Ne vardı burada? Bütün şehrin en iyi terzileri buradaydı. Hem mahkum terzileri vardı, hem dışarıdan gelen terziler.
Anne bir şey olmaz ya.
Buradaydı. Mobilya buradaydı. Böylece altı bin avroyla burasını bir kültür kompleksi dönüştürmüş olduk. Mezuniyetimizin hepimize teslim ettik. Ben, ben Kültür Turizm İl Müdürüyüm. Adım İzzet Tosun.